Evet, merhabalar arkadaşlar. Isı, sıcaklık, genleşme konusunda hal değişimi ve ısı alışverişini gözden geçireceğiz. Evet, hal değişimiyle başlayalım. Bir maddeye ısı verildiğinde ya da maddeden ısı alındığında maddenin sıcaklığının değişebileceğini biliyoruz. Bununla birlikte maddeye verilen ısının sıcaklık değişimlerine yol açmadığı durumlarda vardır. Bu durumlarda maddenin fiziksel özelliklerinde değişimler olur. Bu olaya hal değişimi denir. Katıdan sıvıya erime, sıvıdan gaza kaynama olan hal değişimlerinde ortamdan ısı alınır. Gazdan sıvıya ki yoğunlaşma, sıvıdan katıya donma şeklinde olan hal değişimlerinde de maddeden ortama ısı verilir. Tüm bu hal değişimlerinde maddenin iç enerjisi değişmesine rağmen sıcaklığında değişme olmaz. Örneğin ısı alan bir maddenin molekülleri arasındaki uzaklık artmaya başlar. Yani moleküller arasındaki potansiyel enerjisi artar. Bir süre sonra moleküller arasındaki bağlar kırılarak kaynama olayı gerçekleşir. Kaynama olayında gaz molekülleri birbirinden iyice uzaklaşarak buharlaşma meydana gelir. Erime olayında hal değişme ısısına erime ısısı, aynı şekilde donma olayındaki hal değiştirme ısısına da donma ısısı denir. Biz genelde suyun donması ya da buzun erimesinden ilgileniyoruz. Dolayısıyla da suyun erime ısısı, buzun erime ısısı 80 kalori bölü gram olacaktır. Aynı şekilde suyun da donma ısısının bu değerde olduğunu söyleyebiliriz. Buharlaşma, bir sıvının gaz haline geçmesi olayına buharlaşma denir. Bir sıvıyı oluşturan moleküller birbirlerini kohezyon adı verilen bir kuvvetle çeker. Aynı zamanda moleküller hareket halindedir. Isıl enerji bu hareketlerin hızını artırır. Sıvı yüzeyindeki bu moleküllerin hareket enerjileri kohezyon kuvvetini yenecek düzeye geldiğinde sıvı yüzeyinden ayrılarak buhar dediğimiz biçimde havaya karışıyor arkadaşlar. Sıvı halden gaz haline geçişi için gerekli enerji de buharlaşma ısısı. Yine buharlaşmanın tersi olan olaya, yani buharın sıvı haline geçmesine de yoğunlaşma diyoruz. Yine suyun buharlaşma ısısı 540 kalori bölü gram değerinde olacaktır. Belli bir basınçta kaynama ve yoğunlaşma sıcaklıkları aynıdır. Böylece bir madde için belli bir basınç ve sıcaklıkta buharlaşma ısısı yoğunlaşma ısısına da eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Erime ve donma olaylarında hacim değişimlerini inceleyelim. Erime ya da donma olayları gerçekleşirken bazı maddelerin hacmi artar, bazı maddelerin hacmi küçülür. Kristal yapıya sahip olmayan birçok maden ve alaşımın donma esnasında hacimleri küçülür. Ancak su, bizmut ve antimon gibi maddeler donarken hacimleri artar. Yine tam tersi olarak bu maddeler erirken hacimleri küçülür. Suyun donmasının sonuçları çok bildiğimiz olaylardır. Kışın içlerinde suların donmasıyla patlayan su boruları, otomobil radyatörleri birkaç örnek olarak verilebilir. Böylece su donduğunda öz kütlesi azaldığından su içine atılırsa yüzer. Oysa katı kalay eridiğinde hacmi artar, öz kütlesi azalır. Buna göre katı kalay erimiş kalayın içinde batacaktır. Suyun donması esnasında oluşan buz parçalarının su üstünde kalmasının çok önemli bir yararından burada bahsedebiliriz. Eğer donma sonucunda hacim küçülerek öz kütle artsaydı bu su tabana inecekti. Böylece üstten donan suyun meydana getireceği buzlar hep dibe inerek bütün gölleri ve denizleri dolduracaklardı. Bu koşullar altında denizdeki hayat bugünkü şekilde olmayacağı gibi denizlerde ve göllerde ulaşım araçları da kullanılamayacaktı. Suyun bu özelliğinden dolayı böyle önemli bir noktaya değinmiş oluyoruz. Şimdi de şöyle kısa kısa notlara bakalım. Bir maddenin belli bir basınç altında belli bir erime ve donma sıcaklığı vardır. Bir maddenin erime ve donma sıcaklıkları aynıdır. Maddenin erime ısısı ile donma ısısı aynıdır. Erime ve donma esnasında bazı maddeler genleşir, bazı maddelerin ise hacmi küçülür. Su donarken hacmi büyür, buz erirken hacmi küçülür. Erime ve donma olaylarında basıncın etkisi vardır. Erime sırasında hacmi büyüyen maddelerde basıncın artması erimeyi zorlaştırır. Erime sıcaklığı yükselir. Erime sırasında hacmi azalan maddelerde basıncın artması erimeyi kolaylaştırır. Erime sıcaklığı düşer. Bir maddeye yabancı bir madde karıştırılırsa erime ve donma noktaları değişir. Katı bir madde erirken çevresinden ısı alır. Sıvı bir madde donarken çevresine ısı verir. Belli bir sıvının belli bir basınç altında belli bir kaynama sıcaklığı vardır. Kaynama süresince sıcaklık değişmez arkadaşlar. Dış basınç kaynama sıcaklığını etkiler. Dış basınç azalırsa kaynama sıcaklığı azalır. Dış basınç artarsa kaynama sıcaklığı artar. Tamamen kapalı bir kapta hiçbir zaman kaynama gerçekleşmez. Bir maddenin buharlaşma ve yoğunlaşma ısıları aynıdır.
Nasıl ki donma ve erime ısıları aynıysa buharlaşma ve yoğunlaşma ısılarının da aynı olduğunu söyleyebiliriz. Birden fazla sıvının olduğu karışım ısıtılırsa ilk önce kaynama noktası en düşük olan sıvı buharlaşır arkadaşlar. Bunlar da önemli notlar şeklinde bilmemiz gereken ayrıntılar. Günlük yaşamımızda karşılaşan bazı olayların nedenlerini şöyle bir inceleyelim. Bu slaytımızda da. Güneşli havalarda buz erirken hava soğur. Olayın nedeni erime esnasında çevreden ısı alınması. Yüksek dağlarda kar ve buzun geç erimesi. Nedeni basınç erime sıcaklığını etkiliyor. Kar yağarken hava sıcaklığı artar. Bunun nedeni yoğunlaşan gaz çevresine ısı verir. Araba radyatörlerindeki suya antifriz katılır. Bunun nedeni karışımın türü ve oranı donma sıcaklığını etkilemesi. Düdüklü tencerede yemekler daha çabuk pişer. Nedeni basıncın kaynama sıcaklığını etkilemesi. Kesilen karpuzun güneş ışınları altında daha çabuk soğuması. Buharlaşan sıvı çevresinden ısı alıyor. Yani karpuzu kestiğiniz zaman karpuzun dışına sızan sular karpuzdan buharlaşmak için karpuzdan ısıyı alıyorlar. Dolayısıyla karpuzun soğuması gerçekleşiyor. Islak çamaşırlar rüzgarlı havada daha kolay kurur. Hava akımı çünkü buharlaşmayı hızlandırıyor. Kışın yollardaki buzlanmayı önlemek için yollara tuz serpilir. Neden? Çünkü karışım türü ve oranı donma sıcaklığını etkilemesi. Yani donma sıcaklığını düşürmesi. Evet, havadaki nem ve hissedilen sıcaklığa göz atalım. Havadaki nemin insan yaşamı üzerinde önemli etkileri vardır. Düşük bağıl nem kuru hava demektir. Böyle bir hava burun ve boğazdaki solunum yollarını kurutur. Soğuk algınlığı, öksürük ve nezle olma olasılığını arttırır. Ayrıca vücuttaki nemin buharlaşmasını hızlandırarak ısı kaybından dolayı üşümeye neden olur. Yani insan vücudu var olan hava sıcaklığından daha düşük hava sıcaklığı hissediyor. Sıcak havalarda nem oranının yüksek olması da insanı rahatsız eder. Çünkü vücudun soğuması derideki terin buharlaşmasına bağlıdır. Eğer hava hem sıcak hem de nemli ise vücut daha fazla nem soğuramaz ve bunun sonucunda da buharlaşma azalır. Vücut giderek ısınır. Bu durumda hissedilen sıcaklık hava sıcaklığında yüksektir. Evet.
Hissedilen sıcaklıkla ilgili de bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, en çok karşılaştığımız sıcaklık ısı grafiğini şöyle bir göz atalım. Evet, burada işte sıcaklığı eksi 20 santigrat derece olan 200 gram kütlesindeki buza düzenli olarak ısı enerjisi veriliyor ve 120 santigrat derecede buhar haline getirmek için kaç kalorilik ısı enerjisine ihtiyaç olduğunu sormuş bize. Eksi 20 santigrat derecedeki buza ısı verdiğiniz zaman sıcaklığı artacaktır ve 0 santigrat dereceye geldiğinde de gördüğünüz gibi erime olayı gerçekleşiyor. Eksi 20'den 0'a çıkartmak için verilmesi gerekli ısı miktarını Q1 olarak bulmuşuz. 2000 kalori gerekliymiş. Sonra tamamen sıvı hale getirmek için ne kadarlık bir ısı vermemiz gerekiyor? Q2, onu da 16.000 kalori olarak buluyoruz. Şimdi 0 santigrat derecede elimizde su var. Bunu kaynama sıcaklığına yükseltmemiz gerekiyor. Kaynama sıcaklığına yükseltmek için Q3 20.000 kalori daha ısı vermemiz gerekiyor. 100 santigrat derecedeki suyu buharlaştırmak bir hal değişimi söz konusu. Q4 108.000 kalori ısı vererek buharlaştırdık suyumuzu ve 120 santigrat derecede buhar haline getirmemiz için de verilmesi gerekli ısı miktarı Q5 2000 kalori ve bu ısıların toplamı yani 148.000 kalori ısı verdiğinizde eksi 20 santigrat derecedeki buzu 200 gram buzu 120 santigrat derecede buhar haline getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle soruları inceleyelim. Isıca yalıtılmış bir ortamda bir kabın içindeki bir miktar suyun içine bir parça buz atılıyor. Kaptaki su kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyoruz arkadaşlar. Hemen yargıları şöyle bir inceleyelim bakalım. Şimdi tabii grafiği şöyle bir değerlendirirsek gördüğünüz gibi su kütlesi M1 kadarlık su kütlesi hemen donmaya başlamış. Buzla beraber buz içine atılınca hemen donmaya başlamış. Birinci yargı diyor ki T eşit 0 anda suyun sıcaklığı 0 derece değerinin altındadır. 0 derece değerinin altında olma durumu yok zaten. Onun için yanlıştır. 0 derece de değildir suyun sıcaklığı. 0 derece Pardon, 0 derecedir. Neden? Çünkü hemen donmaya başlamış. İkinci yargıya baktığımız zaman T1 T2 zaman aralığında kapta su buz karışımı vardır. Evet, T1 ile T2 aralığına baktığımız zaman su kütlesi bir miktarı donmuş ama hala içeride su kütlesi var kapta. Dolayısıyla su ve buzun bulunduğu sıcaklık değeri 0 derece olacaktır ve kapta hem su hem de buz karışımı vardır. İkinci yargı doğrudur. T eşit 0 anında üçüncü yargımıza bakarsak T eşit 0 anında buzun sıcaklığı 0 santigrat derece değerinin altındadır. Evet, suyu dondurabilmesi için buzun sıcaklığının 0 derece değerinin altında olması gerekiyor. Dolayısıyla bu yargı da doğru olacaktır. Evet, şimdi biraz da ısıl dengeye bakalım. Isıl temas halindeki iki sistemde ısı yüksek sıcaklıklı sistemden düşük sıcaklıklı sisteme doğru aktarılır. Sistemlerin sıcaklığı birbirine eşit olduğu zaman net ısı aktarımı durur. Denge sıcaklığı da ısıl dengeye erişildiğinde sistemin ortak sıcaklığını belirlemiş oluyoruz. Ki ısıl dengeye ulaşana kadar iki sistem ısı alışverişi yapıyor arkadaşlar ve alınan verilen ısılar birbirine eşittir. Yani bir maddenin A verdiği ısı diğer madde tarafından alınıyor ve ortak bir denge sıcaklığında buluşuluyor. Tabii bu dışarıdan tamamen yalıtılmış, ısıca yalıtılmış düzenekler için geçerli. Sorumuzu incelersek sıcaklığı 60 derece olan 200 gram su ile 10 santigrat derecede 200 gram su dış ortamla ısı alışverişi yapmadığı kabul edilen bir termosun içinde karıştırılıyor. Karışım ısıl dengeye geldiğinde denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur diye soruyoruz. Suyun öz ısısını vermiş 1 kalori bölü gram santigrat derece olarak. Evet. 60 santigrat derecede 10 santigrat derecede 200 gram su. Bunları ısıl dengeye ulaştıracağız. Şimdi baktığımız zaman alınan ve verilen ısılardan yapabiliriz. 60 derecedeki su ısıyı veriyor ve 10 santigrat derecedeki su da ısıyı alıyor ve ortak bir değerde buluşuluyor. Isı kütleye, öz ısıya ve sıcaklık değişimine bağlı. Mc delta T.
Dolayısıyla kütleleri belli. Tabii buradaki çözüme baktığımız zaman daha kolay bir çözümle de bulma şansımız var. Su miktarları eşit olduğundan dolayı arkadaşlar direkt olarak sıcaklık değerlerini toplayıp 2'ye bölebiliriz. Dolayısıyla 10 santigrat derecede ve 60 santigrat derecede suları toplayıp 2'ye böldüğümüzde 70 bölü 2, 35 santigrat derece olarak denge sıcaklığını da bulabilirsiniz. Biraz daha bağıntılarla çözümün nasıl gerçekleştiği, olayın aslında nasıl gerçekleştiğini göstermiş oluyoruz. Hemen diğer soruya inceleyelim. Şekildeki ısıca yalıtılmış kaplar büyük kaba boşaltılırsa karışımın son sıcaklığını soruyor bize. 5 litre 20 santigrat derecedeki su, 4 litre 50 santigrat derecedeki suyumuz var. Yine alınan ve verilen ısıların eşitliğinden denge sıcaklığını buluyorsunuz. Arkadaşlar yine aritmetik ortalama yaparak, alarak denge sıcaklığını bulma şansımız var. Nasıl aritmetik ortalama? Yani 5 litrelik su 20 santigrat derecede 5 çarpı 20, 4 litrelik su 50 santigrat derecede 4 çarpı 50 bölü toplam miktar yani 9. Dolayısıyla 300 bölü 9 yine denge sıcaklığını 33.3 olarak elde etmiş olacağız. Yani maddeler aynı olduğunda kütle yerine hacim kullanılabiliyor. Kullanmamızda da herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bu alınan verilen ısılarla çözümü yöntemi. Bir de dediğim gibi aritmetik ortalama alarak da denge sıcaklığını bulma şansımız var. Evet, yine burada da baktığımız zaman AB musluklarından kaba akan suyun kütlesi ve sıcaklıkları verilmiştir. Kapta oluşan karışımın sıcaklığını soruyor bize. Yine alınan verilen ısıların dengesinden bulunmuş denge sıcaklığı 52 santigrat derece. Şöyle de yapabilirdik yine. A musluğundan M kütleli sıvı akıyor. M çarpı 20. B musluğundan 4M kütle akıyor. 4M çarpı 60 derece sıcaklığında. 4M çarpı 60. Dolayısıyla toplam 5M kütlesine böldüğünüz zaman yine denge sıcaklığını 52 santigrat derece olarak bulabiliriz. Bu tip sorularda iki farklı çözümle de ulaşılabiliyor sonuçlar.
Evet, diğer soruya geçelim. Deniz seviyesince ısıca yalıtılmış bir kaptaki 0 santigrat derecedeki suyun içerisine bir miktar buz atıldığında suyun bir kısmı donarak sistem ısıl dengeye geliyor. Buna göre demiş yargılarından hangileri doğrudur diye söylüyor bize. Yine 0 santigrat derecedeki suyun içine bir miktar buz atıldığında suyun bir kısmı donuyor. O zaman başlangıçtaki buzun sıcaklığı 0 derecenin altında olması gerekiyor. Yani birinci yargı doğrudur ki suyu dondursun. İkinci yargı, buzun sıcaklığı ilk durumuna göre azalmıştır. Buzun sıcaklığı ısı veriyor. Dolayısıyla azalmamıştır buzun sıcaklığı. Artacaktır. İkinci yargı yanlıştır. Üçüncü yargı, suyun sıcaklığı ısı alışverişi boyunca 0 derecedir. Evet, 0 derecedeydi su. Dolayısıyla bir kısmı donduğuna göre yine hal değişiminde sıcaklık sabitti. Dolayısıyla suyun sıcaklığı ısı alışverişi boyunca 0 derecedir. Doğru olacaktır. Yani 1 ve 3 yargıları doğrudur. Bir maddenin hal değiştirme sıcaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Maddenin cinsi, ortamın basıncı, maddenin kütlesi. Daha önce tabloda gördük, ortamın basıncı etkiliyordu hal değiştirme sıcaklığını. Diğer bir neden de tabii ki maddenin cinsidir hal değiştirme sıcaklığını etkilemesi. Ama maddenin kütlesi hal değiştirme sıcaklığını etkilemeyecektir. Yani işte suyun donma noktası 0 derecedir. Bu suyun kütlesine bağlı değildir. Maddenin cinsi ve ortamın sıcaklığı, ortamın basıncı arkadaşlar hal değiştirme sıcaklığını etkiler. 1 ve 2 doğru cevap olacaktır. Isıca yalıtılmış ortamda ısı hızı sabit bir ısıtıcıyla ısıtılan saf katı X maddesine ait sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X maddesiyle ilgili yargıları şöyle bir değerlendirelim. Baktığımız zaman erime sıcaklığı 40 derecedir demiş. Evet, 6, 8, 10 zaman ekseninde baktığımız zaman orada bir sabit sıcaklık söz konusu. Dolayısıyla demek ki madde erime sıcaklığında 40 derecedir. Onun da düşey eksendeki denk geldiği değer 40 dereceye denk geliyor. Onun için erime sıcaklığı 40 derecedir. Doğrudur.
Katı haldeki öz ısısı sıvı haldekinden büyüktür demiş. Bakıyoruz arkadaşlar, 2 ile 6 zaman aralığında sıcaklık katı haldeki maddenin sıcaklığı artıyor. Dolayısıyla 20'den 40'a çıkmış. Aynı şekilde sıvı haldekine baktığımız zaman da 12 ile 14, yani 60'tan 80'e çıkmış. Sıcaklık değişimleri aynı, 20 santigrat derecelik bir sıcaklık değişimi söz konusu. Isılara baktığımız zaman 2 ile 6 arasında 4 dakikalık bir ısıtma. Aynı şekilde 12 ile 14'e baktığımızda da 2 dakikalık bir ısıtma söz konusu. Yani katı halde daha çok ısı verilmiş. Dolayısıyla da öz ısısı doğru orantılı, sıcaklık değişimler aynı olduğu için ısıyla öz ısı doğru orantılı. Dolayısıyla katı haldeki öz ısısı sıvı haldekinden büyüktür. İkinci yargı doğrudur. Kaynama sıcaklığı 60 derecedir demiş. Kaynamada sabit yine sıcaklık değerine baktığımız zaman 14 ile 20 arasında hal değişimi gerçekleşmiş. 14 ve 20 dakikalar arasında. Ve bu değer de 80 dereceye denk geliyor. Yani kaynama sıcaklığı 60 derece değil 80 derecedir. Dolayısıyla 1 ve 2 yargılarının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Isıca yalıtılmış ortamlarda hızı sabit özdeş ısıtıcılarla ısıtılan eşit kütleli X ve Y saf maddeleri için yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Yine grafiği incelediğimiz zaman kaynama sıcaklıklarının farklı olması veya hal değiştirme sıcaklıklarına baktığımız zaman arkadaşlar bu sıcaklıkların farklı olması bu iki maddenin farklı olduğu anlamına geliyor. Yani X ve Y aynı cins madde değildir. İkinci yargı, X'in hal değiştirme ısısı Y'ninkinden büyüktür. Yine baktığımız zaman X'in hal değiştirme ısısının grafikten iki bölmeyi sabit, Y'de bir bölme sabit. Bu da X'in hal değiştirme ısısının Y'ninkinden büyük olduğunu söylüyor bize. X'in hal değiştirme sıcaklığı Y'ninkinden büyüktür. Evet, yine baktığımız zaman X'in hal değiştirme sıcaklığının düşey eksende daha yüksek bir derecede olduğunu, dolayısıyla X'in hal değiştirme sıcaklığının Y'ninkinden büyük olduğunu da söyleyebiliriz. Yani her üç yargı da doğru olacaktır arkadaşlar.
Evet, X, Y, Z maddelerinin erime ve kaynama sıcaklıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu maddeler 20 derecede hangi fiziksel halde bulunur diye soruyoruz. Baktığımız zaman yine X maddesi 80 derecede erimeye başlamış. Yani 20 santigrat derecede katı olacaktır. Y maddesine baktığımız zaman eksi 20 santigrat derecede kaynamış. Dolayısıyla 20 santigrat derecede gaz halindedir. Z maddesi de 60 derecede kaynıyor. Eksi 50 santigrat derecede erimiş. Dolayısıyla Z maddesinin de 20 santigrat derecede sıvı halde olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Herkese kolay gelsin. İyi günler.